Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle Age of Civilization ikide Mali serisiyle oynuyoruz. Evet, bu arada kayıt alırken bir tur ilerledi. Şey hallettik, fil dişi sahilini. Ondan sonra e, Mısır'da barış anlaşması yapacağız. Bu arada barış anlaşması dediğim bütün Mısır'ı alacağım da. Çaktırmayın şimdi. Ne örüyoruz biliyor musunuz? Abi ben Afrika Afrika'dan çünkü çıkarsak başka düşmanlar dediğiniz zaman aman benim hiç onlarla şey, halledecek şeyim yok. Ee, Mısır, Mısır, Mısır. Savaş tazminatı alalım bir de. Tamam yeter. Hatta şuraya. Hadi şuraya da al. Tamam. Tur ilerletelim. Şimdi Kuzey Afrika'yı hallettik. Birkaç şey var. Bu ne la? Kuzey mi? Ne alaka la? Aslında Türkiye'yi mi çağırsak ya? Evet, Kuzey Afrika bizde. Şimdi Güney Sudan'a mı girsek? Hmm, Suudi Arabistan'da bitti herhalde savaşım. Somali. Ha, Somali'ye adam götürüyordum lan. Şeyi unuttum. Hocam dur. Başkan. Sen bir şuraya bir ilerle. Eritre'yle mi savaştaydık değil mi? Dur. Önce Eritre'yi alalım. Sonra şeye gideriz, Somali'ye. Başka hangi ordularımız var? on beş bin kişi orada. on altı bin. Ee, bir de Etiyopya'dan izin isteyelim. Ben sana biraz altın vereyim. Sen bana askeri erişim ver. Ondan sonra ondan sonra bakalım bakalım. Adamlar oraya gidiyor. Çat. Şu anki planlarımız içerisinde. Ondan sonra şurada on altı bin kişi var. Onları nereye götürecektim? Madagaskar'a götürecektim de. Şimdi hatırladım. Madagaskar'la aramızdaki şey bitti. Hadi kardeşim, altı yüz askerler niye bana saldırıyor? Ben anlamıyorum abi ya oyunu. Şuraya çıkar. Kabul etti. Oo, mükemmel hocam. Birisi şuradan gitsin, birisi şuradan gitsin. Bakalım Afrika serisi güzel gidiyor ya. Şuradan alalım. Ee, Güney Sudan'a baskı yapacaktık ya. Aramiymiş dur. Arami oldukları sonuna yatayım da. Şimdi e, zaten yeteri kadar düşmanım var. Bir de e, ayrıyeten fazla düşman edinmeyeyim. Ne olur manyaklar koalisyon diye kurar da <laughs> ocağımıza incir ağacı dikerler. Tamam. İmdi hocam. Ne yapıyoruz biliyor musun? Ee, sen başkente, sen şuraya. O değil, ordular çok güzel harcandı ya. Sen de şuradan direkt Etiyopya'da nasıl ara? O da iyi. Neyse aramızın iyi olduklarını ben sonra saklayacağım. O çok da önemli değil. Hı, tamam tamam. Onu hallederiz. Bu arada Angola'yı almam lazım. Amerika ile savaşa girdi. Ee, yani Amerika buraya atlarsa ben bir de Amerika ile uğraşmam. Yani kimse yanlış anlamasın. Amerika ile niye uğraşayım? Manyak mıyım lan ben? <laughs> Allah Allah. Oğlum adamlar zaten dış güç manyaklar. İş işlerimize bulaşıyorlar. Bir de onlarla mı uğraşacak? Aman hocam aman. dört yüz kişi oraya gitti. Yani bunlar e, anlamsız çabalar diyelim. Şimdi oraya git, buraya git. Birkaç tur beni uğraştıracak. Ne ya? Bolivya ne istiyor abi benden? Bana ne, manyak mıyım lan ben? Allah Allah. Yani Peru'dan bana ne kardeş? Peru beni ilgilendirmiyor. Peru sizin meseleniz. Oğlum Kuzey Kıbrıs da şimdi üf, sevdiğimiz bir ülke. Ne diyeyim abi adamlara? Hmm. Bir ultimatum bir deneyeyim de. Nijerya'yı bir alayım. Hiç vereceğini zannetmiyorum da. Başkan bence bu çok güzel. Al git. Kabul etmedi lan. Ya ben de kabul etmezdim yani. Gibi gibi. Belki. Belki kabul ederdim. Onu hiç bilmiyorum da. Kıbrıs canım. Canım bence savaş bitmeli. Ne bencesi bilmiyorum, sence ne? Nasıl olur da? Bence savaş bitmeli. Kabul etmedi yani. Hmm. Hmm, gün valla şu Nijerya içimde duruyor ya, çok kötü ya. Bir savaş ilan etse adam bütün ülkeyi yok eder. Yani yok etmek değil de parçalar aslında. Şimdi şu ordu, benim bir ordum vardı ya. Dayı şey gelmedi değil mi? Amerika tamam, sıkıntı yok. Başka sen denize çıkıyorsun. Nijerya'yı bir kuşatalım. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya kardeşim hareket etme Müslümana. Müslüman kardeşim hareket etme. Bu ne lan? Kızamık ha? Ulan yıl iki bin yirmi dört kızamık mı var ya?
Asker de basamıyor. Bir şey de yapamıyor. Anlamıyorum. Oo, Kıbrıs'ta kabul etti. Çok güzel. <clears throat> Somali'yi almak benim için bayağı iyi olacak. Oo, Eritre'nin işi tamam. Çok güzel. <clears throat> O küçükleri halledelim. Etiyopya, Etiyopya bunlar. Vız gelir tırs gider. Kolay bunları halletmek. Tamam. Başkan. Şöyle altı yüz yedi yüz kişi, altı yüz kişisiniz de bana her türlü yardımınız dokunur yani. Düşmanın nereye gidiyor? Hmm, hmm, hmm. Hiç hoşuma gitmedi. Şeyin gittiği, Somali'nin ordusunun gittiği yer hiç hoşuma gitmedi hem de. altı yüz yetmişte oraya gidecek. Vallahi bir şeyler olacak ya, bakalım. Nasıl bir şey yaparız. Bir de bir ordularımız yanındayken bir Nijer'i tehdit edelim. Tamam. Oo. Allah'tan saldırıyı önceden görebildik de. Hmm. Yani pek de bir şey yapamazlar. üç bin kişi mi varmış lan? Has. Ya nasıl halledeceğiz lan üç yüz kişiyi? Hocam sen şu güneydeki toprakları bir al da. <laughs> Bakarız üç yüz kişi nasıl alacağımıza. Ee, ordu yok lan. Ordu yok. İlk kez bir Afrika devletini salabilirim bilmiyorum da. Ee, ordu yok ya. Dur. Abi sal abi, sal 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 sal, sal. Hiç uğraşma hiç. Şimdi adamların bir ordusu var. beş on bin neyse. Onlarla sonra uğraşırız. Güçlü kardeşim adam, ne öreyim ben? Allah Allah. Hocam Nijerya, Nijerya aman aman. Nijer'den sapmayacaksın. Başka ülkenin tamamını istiyorum yani. Bu nasıl bir reddetme şey olabilir? Kardeşim ülkenin tamamını ver, sıkıntı yok. Biz Afrika Birliği gibi bir şeyiz yani. Hani gerçi olmasa da çakmaz gibi. Kabul etmiyor abi. Öf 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 öf. Kardeşim. Oradan zaten bir sıfır kaybedeceğimiz benim de. Hocam şuraya dört.
Lan. Allah'ım yarabbim, yanlış bastık ya. Oh, tamam. Anam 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 beş bin ordum, oha o ne lan? Evet, Nijerya'yla biz bayağı bir uğraşacağız. Ay, girdiler ya. Tüh tüh tüh. Uhu başkent. yüz yetmiş beş kişiden de ordu ordu olmaz da. Başkan selamünaleyküm. Uhu. Ordu basar mısın? Sağ sağ ol, Allah razı olsun. Benim ordu gittikçe eriyormuş ha, onu fark ettim. Aa, hareket puanım yok, tamam. Adamlara çok güzel fırsat verdik ya. Aslında üşengeçliğim olmasa bu işler çok daha çabuk biter de. Arkadaşlar ben, benden bu kadar, bu bölümde fazla bir şey yapamadık ama işte Çad'ı aldık, Mısır'ı aldık, Eritre'yi aldık, Somali'den birkaç toprak aldık. Artık Kuzey Afrika'yı bir bütün yaptık. Birkaç yer hariç. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.